Merhaba muhtar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz Elbistan'dan geldik.
Evet.
Bizim bir haber kanalımız var, ELBİSTAN EKSPRESS.
Ha.
Haris Cimpolat
Ama benimle ne ilgisi var yani?
Sizin imzanızın olmadığı, sizin imzanızı getirdiklerinde sizin imzanızı atmadığı, bana oy vermezseniz imzamızı atmadığınız
olmaması.
Şimdi kardeşim öyle bir şey yok.
bir dakikayı falan ben bilmem abi. Tekrardan bu kağıt size gelecek. Bu kağıt imzalanacak.
Tamam gel.
Bu insanlar nasıl yok abi, tapusunu çıkartmışlar.
Orası yerleşim alanının dışında. Evet.
Oranın her şeysi var. Yaşam evrağı. Bunu boşuna devlet vermedi.
Kapı numarası falan verilmiş hep komple.
Bu suyun
Şimdi ben uygun görürsem atarım. Ha, uygun görmezsem atmam.
hangi konuda uygun görürseniz. Peki orada bir can yaşıyor.
Şimdi şöyle ha.
Peki o cana nasıl diyelim ki
Şimdi tamam o zaman oraya aşağı yazılara herkes birer bahçe damı yaptı. Sabah herkes gelecek. Zaten bu köyün suyu yetersiz.
yani yetersiz diye su vermeyelim o zaman.
Siz bunu imza atmayız diyorsunuz yani.
Evet biz bunu belediye söyleyecek.
İçinde biraz imzalanmalıymış.
Oyla alakası yok kardeşim. Ne oyunla ne ilgisi var? Kim diyor o işi çöz?
Bunu o zaman belediye abi gidip söyleyecekler.
Ha, belediyeyle çözeceksiniz.
Siz muhtarsınız.
Benimle alakası yok.
Hayır hayır sen ne söyleyeceksin?
Kaskiyle çözecek. Benimle alakası yok.
Alakası yok. Muhtarlık kağıdı ya. Yani
Şimdi KASKİ size bir hani orada bir mesken olduğuna dair belediye kapı numarasını vermiş.
şurada mahallesi muhtarı diyor.
Şimdi orası bak.
O eve gidip de siz dediniz mi abi? Bana oy verirseniz ben bunu imza atarım.
Bak kesinlikle öyle bir şey yok. Orasıyla köyün arası 2 kilometre. Şimdi oraya o suyu verdiğimiz zaman bu köy komple mağdur olacak. Arkadaş eğer şeyse ben atmam.
Abicim sen bu evrağı imza atacak mısın?
Neden atmıyorsunuz
Neden atmazsın abi?
Ben işte diyorum ya uygun görmüyorum, ben onun için atmıyorum.
peki?
Kapı numarası olan bir eve
Ya arkadaş.
Şimdi hani orada bir vatandaş, orada insanlar yaşıyor.
imza atmayacağım.
Onun insanların yaşadığına dair teyit almak amaçlı KASKİ sizden bu kağıdı istiyor. Siz bunu imza atmayız diyorsunuz yani.
Evet biz evrağı gösterdik.